Hanımlar beyler, yine günlük hayatımızda kullandığımız bir deyim. Dolap çevirmek. Gizli işler yapan, başka bir deyimle ifade edersek saman altından su yürüten kişiler. Deyimin aslı eski İstanbul konaklarının vazgeçilmez bir unsuru olan dolaptan gelmektedir. Konakta harem ile selamlık arasında bulunan ve her iki kesim arasında irtibatı sağlayan araca dolap denilmektedir. Ağaçtan yapılmış silindirik alt ve üst taraflarında bir mil ile tutturularak çevrilen bu dolaplar vasıtasıyla bir taraftan öbür tarafa başta yemek kapları olmak üzere eşya gönderilirdi. Bu dolapları harem tarafında cariyeler, selamlık tarafında ise hizmetçiler kullanırdı. Birbirlerine alaka gösteren ve ev sahiplerinin bundan haberdar olmasını istemeyen konak görevlileri bu dolap vasıtasıyla haberleşirler, birbirlerine hediye gönderirlerdi. Konaklarda dolabın bu gibi işlerde kullanılmasından dolayı günlük dilde gizli işler yapmak anlamında dolap çevirmek deyimi kullanılır. Düşünsene, ben buradan veriyorum, şimdi de var aslında o. Ben buradan koyuyorum, dolap dönüyor, sen alıyorsun onu. Hani kimse kimseyi görmüyor falan. Lan var ya, ne çakallıklar ne şeyler yine. Sen bir dolap çeviriyorsun ama sen bir şeyler yapıyorsun ama.